Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mantar salatası yapıyoruz. Rengarenk ve çok lezzetli bu salatayı gerçekten çok seveceksiniz. Hadi artık tarifimize başlayalım. üç yüz gram mantarımız var. Öncelikle mantarlarımızı doğramakla başlıyoruz. Mantarlarımızı çok küçük doğramıyoruz. Gösterdiğim boyutlarda doğramanız yeterlidir. Sırada sarı ve kırmızı Kaliforniya biberlerimiz var. Biberlerimizin hepsini jülyen olacak şekilde doğruyoruz. Maydanozlarımızı da çok ince olacak şekilde kıydıktan sonra sıra soğanlarımızda. Soğanlarımızı halkalar halinde ve incecik doğruyoruz. Soğanlarımızın halkalarını doğradıktan sonra elimizle açıyoruz. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve zeytinyağımızı tavamıza ekliyoruz. Mantarlarımızı da ekledikten sonra artık sotelemeye başlayabiliriz. Mantarlarımızı beş dakika soteledikten sonra artık biberlerimizi ekleyebiliriz. Biberlerimizle birlikte mantarlarımızı sotelemeye devam ediyoruz. Biberlerimizin çok fazla kızarmaması ve diriliğini kaybetmemesi gerekiyor. Biberlerimizi yeteri kadar soteledikten sonra artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Derin bir salata kasesinin içine sotelediğimiz mantar ve biberlerimizi alıyoruz. Üzerine önce doğradığımız soğanları, daha sonra da ince ince kıyılmış olan maydanozları ekleyip karıştırıyoruz. Artık salatamızı lezzetlendirecek olan sosunu hazırlayabiliriz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım limon suyu, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve iki diş sarımsağı ezerek ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz. Artık salata sosumuz da hazır. Sosumuzu rengarenk mantar salatamızla buluşturduktan sonra iyice karıştırıyoruz ve artık harika salatamız hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.